Bilişsel gelişim alanında üç dört yaş çocuklarıyla bir şeklin bütününü oluşturabilmek için iki parçasını birleştirme ile ilgili bir etkinliğimiz var. Ee, bunun içerisinde aslında yarım ve bütün kavramları e, söz konusu. Bu çalışma için çocukla e, oyun hamuru oynarken e, ya da e, kurabiye pişirirken aslında e, belli e, hazırladığınız e, formları, besinleri e, ikiye keserek e, önce yarıya ayırabilirsiniz ve daha sonra onları birleştirerek bütün yapmasını isteyebilirsiniz. E, kurabiyelerin bazılarını e, yarıya keserek pişirebilirsiniz ve servis tabağına aldığınızda bazıları bütün, bazıları yarım olacak. Aa, bak burada bir yarım kurabiye var, bu kurabiyenin diğer yarısı nerede acaba deyip beraber arayıp e, kurabiyelerinizi tamamlayarak yiyebilirsiniz ya da oyun hamurlarınızı e, tamamlayarak e, görüntüyü e, birleştirmiş olursunuz ve daha sonra onları toplayabilirsiniz. E, buna benzer aslında başka yiyeceklerle de çalışabilirsiniz. Mesela meyve saatinde e, bütün elmayı ikiye keserek bu yarım oldu. Hadi gel yarım elmaları birleştirelim, bütün yapalım deyip iki parça elmayı birleştirerek bütün oluşturabilirsiniz. Bu e, yarıya kestiğiniz meyvelerle e, boyayarak e, meyve baskıları da e, yapabilirsiniz. Bu tarz çalışmalar çocukların e, yarım ve bütün algısını oluşturmada yaşayarak öğrendikleri için daha etkili olacaktır. E, ya da e, çocuğun sevdiği eski dergilerinden e, resimler kesebilirsiniz. İşte mesela bir ayıcık resmi. Bunları fon kartonuyla arkalarını biraz daha güçlendirebilirsiniz. Ve sonra bu kestiğiniz resimleri de ortadan ikiye kesebilirsiniz. Önünüzde pek çok karışık e, duran e, araba yarısı, işte ayıcık yarısı, kova yarısı, saat yarısı gibi bir sürü resim yarımları olabilir. Daha sonra bu yarımların e, diğer parçalarını bularak birleştirip bütün oluşturmalar deneyebilirsiniz. Ama bu arada tabii mesela kovanın bir parçasıyla ayıcığın bir parçasını bir araya getirdiği zaman oluşan komik resimlere de beraber eğlenebilirsiniz. Kolay gelsin, iyi eğlenceler.